Gemisi Ağrı Dağı'nda. 4200 metrede. 8,5 metre buzun altında Nuh'un gemisi başlıyor. Denizde sular çekilince böyle dağlarda inerken yan geldi ve o büyük bir yarık var. O dağın büyük bir yarık oraya takıldı. Sonra sağa sola taşlarla kapladı. Volkanlar oldukça 7500 metreydi o. Şimdi düştü 5000 kusura. Volkanlar parçaladıkça tozlar, mozlar, karlar derken üzerini örttü. Buz, yağmur derken 8,5 metre kazabilirseniz Nuh'un geminin üstünü bulursunuz. Yakın yani. Nuh'un gemisine 76 kişi bindi. Daha geldiği zaman 48 kişiydi. 48 kişi de 4'ü yine orada öldü. 4'ünü daha gömdüler. Ondan sonra hastalık oldu tabii çoklarında. 44 kişi indi gemiden. Biliyorsun Nuh'un oğlu var. Öyle ki ardıç ağacından kaynatıldı. Uzun müddet bu ardıç ağacı güneşte kaldı, yağmurda kaldı, katranla yağlandı, ardıç yağıyla yağlandı, yine kaldı, gemi yapıldı, yine ağaçlar ayrı ayrı yıllarca güneşte kaldığı gibi hem yağlanıyor. Gemi yapıldı, yine yağlandı. Ardıç ağacıyla, katranla, yine yağmurda, suda, güneşte kaldı, yine yağlandı derken öyle bir oldu ki çelikten daha sağlam oldu. Şimdi toprağın altında kristalize benzemiş. Yani siyah kömürler vardır, ışıl ışıl ya. Çıkar yerden çıkan kömürler, katranlı gibi kömürler sanki ona benzedi. Yani hiç çürümeyecek. Zaten ne o taş hale geldi. Yani bir nevi siyah taş haline geldi. Onun için gemi hala orada.